Diğer yandan sokak köpekleri sorununa bir çözüm olarak önerilen barınaklar köpeklerin ölümü bekledikleri birer hapishaneden farksız. Genellikle kötü koşulların hakim olduğu bu barınaklarda sokak köpeklerini belirsiz bir gelecek bekliyor. Oysa kısırlaştırılıp aşılandıktan sonra ait oldukları yerlere bırakılan sokak köpekleri bu yerlerin sevimli maskotları haline gelebiliyor. Sokak hayvanlarını koruma bilincini halkın zihnine yerleştirmek zorundayız. Düzenli eğitim programlarıyla bu hedefe ulaşmak mümkün. Sığınaklardan yükselen çığlıklara artık kulak tıkamamalıyız. Dünya Sağlık Örgütü'nün kuduz kontrolüyle ilişkili köpek ekolojisi raporuna göre köpekleri herhangi bir yöntemle yok etmenin köpek nüfusu üzerinde uzun vadeli bir etkisi yoktur. Yine aynı kuruluş tarafından yayımlanan Köpek Nüfusu Yönetimi Ana Hatları raporunda belirtildiği gibi üremenin kontrol altına alınması uzun vadede en etkili köpek nüfusu yönetim stratejisidir. bin dokuz yüz doksan dört ve iki bin iki yılları arasında Hindistan'ın Jaipur kentinde yürütülen pilot projede bölgede yaşayan dişi köpeklerin yüzde altmış beşinin kısırlaştırılması sonucu köpek nüfusunun yüzde yirmi sekiz oranında azaldığı belirtiliyor. Jaipur'da insani koşullar altında yakalanan yirmi beş bin tane köpeğin kısırlaştırılması ve aşılanması sonucu bölgede kuduz vakalarının önüne geçildiği vurgulanıyor. Kısırlaştır ve ait olduğu yere bırak yaklaşımı Jaipur'da başarılı oldu. Sokak köpekleri sorununu çözmek için Bangkok'ta kısırlaştır ve ait olduğu yere bırak yaklaşımı benimsendi. Bu başarı hikayelerini tüm Türkiye'ye yaymalıyız, başarmalıyız. Sokak köpekleriyle mücadelede tüm ilkel yöntemler bir kenara bırakılmalı. Sokak köpekleri ve insanlar arasında barışı sağlamak için kısırlaştır ve ait olduğu yere bırak yaklaşımını aktif olarak uygulamalıyız. Sokak köpekleri sorununa insancıl çözümler geliştirmek için sivil toplum örgütleri işbirliğine hazır.
Eğer bir hayvanla ilişki kurmuyorsanız o ya da bu şekilde, bu bir yardım olabilir, bakmak olabilir, onların hayatlarını daha iyileştirmek için farklı çabalar olabilir. Hiç yaşamamışsınız diyeceğim sizlere. Gerçekten hayvan sevgisi katıksız, hiçbir art niyet taşımayan pırıl pırıl bir sevgi. Onların size duyduğu sevgiden söz ediyorum. Eğer o sevgiyi almayı becerebilirseniz siz de bütün insanlığa katıksız, menfaatsiz bir sevgi verebilirsiniz.
Hayvanları sevelim, sahip çıkalım, koruyalım. Tabii ki bunu yaparken Hayvanların korunması, sahip çıkılması sırasında çoğalacaklardır. Şüphesiz bu böyle olacaktır. İleride hayvanların hem kendilerine hem de bizlere zorluğu olabilecektir bu durumun. Ama ben şunu öneriyorum. Hayvanları kısırlaştırırsak en azından belli bir dengeyi sağlayabiliriz. Belki günah, belki çok günah ama başka çare bilemiyorum. Eğer başka bir önerisi olan varsa onu söylesin de lütfen o söyleneni yapalım. Yani neticede bu dünya hepimizin, bu dünyayı hep beraber paylaşıyoruz ve yaşıyoruz. Hayvanların da bizler gibi var olan her ünitenin bu dünyada yaşamaya hakkı var. Bu dünya hepimizin.
Sahipli köpe- köpeklerin de kesinlikle kısırlaştırılması gerektiğine inanıyorum. E, maalesef insanlar buna pek e, sıcak bakmıyor, bunu pek e, kolay e, yapamıyorlar. Köpeklerine kıyamadıklarını söylüyorlar fakat bu çok yanlış bir şey. Sahipli köpekler sokaktaki diğer köpeklerle çiftleşiyorlar ve sokaklar kırma yavrularla doluyor. Bu yavrular büyüyor ve bu sorun hiçbir şekilde çözülemiyor.
Bakınız, bu hayat ortak ve ortaklarımız var. Yani e, e, içinde yaşadığımız flora, bitki örtüsü ortağımız. Birlikte yaşadığımız evcil hayvanlar ortağımız. Ortaklarımıza karşı lütfen şiddet uygulamayalım, cebir göstermeyelim. Onlara ortakmış gibi davranalım. Hatta mümkünse onlar biraz daha bize göre mazlum ve mağdur olduğu için e, şefkat, sevgi ve muhabbet uygulayalım lütfen.
Köpekler bizim çok güzel hayvanlarımız ve onlar bizim dostumuz.
Biz sokak köpeği almayı tercih ettik. Çünkü e, bir kere Türkiye'de çok fazla sokak köpeği var. Ve mesela gidip bir pet shop'tan atıyorum Golden Retriever almak mantıklı değil. Çünkü o zaman köpek seviyor olmuyorsunuz. Bir cins seviyor oluyorsunuz. Onun için biz de çomarı aldık. Çok da iyi ettik. Çünkü çok akıllı gerçekten ve de çok iyi kalpli bir köpek. Öyle ve bize hiçbir şekilde sorun çıkartmadı. Yani hayatın sonuna kadar da bizde şu anda.
Zehirlenerek ya da tüfekle vurularak öldürülmesi yerine e, kısırlaştırılıp yeniden doğal ortamlarına bırakılmaları bence en doğru çözüm bu hayvanların, hem bizim hem hayvanlar için yani.
E, bence kısırlaştırılıp alıştıkları yerlere bırakılmaları lazım. Çünkü insanlar gibi orayı benimsiyorlar, evleri biliyorlar, orayı korumaya çalışıyorlar. Ee, sevgi gördükçe hiçbir zararları olmaz. İnanın yemekten ziyade sevgi istedikleri, bir başının okşanması onları çok mutlu edebiliyor. Karınları aç olsa da olur. Heh, bir gün gelecek, e, hiç kalmayacak bu vahşet, sevgisizlik devam ederse. Ama ben istiyorum ki insanca olsun, kısırlaşsınlar, zamanı gelince ölsünler, varsın yok olsunlar. Ben istemiyorum yaşasınlar. Çünkü bu kötü dünya, insanlar çok kötü, devamlı itilip kakılıyorlar. Ee, Benim gibi bir sürü insan var tabii hayvansever. Ben, bence hiç bir farklı değil. Hayvan, bitki, insan hepsi aynı. Hepimiz bir bütünüz. Koca dünya, hepimize yer var. Biraz sevgi. Tek yapılması gereken bu.